Yani çok uzun bir yoldan geliyoruz, uzun bir yola da gidiyoruz. Kıymetli belediye başkanıma, bütün belediye başkanlarıma, şahsım, Belediyeler Birliği olarak bugün Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcımız, Gaziantep Büyükşehir GASKİ Genel Müdürümüz ve ilgili daire başkanlarımızla huzurlarınızdayız. İlk gün itibariyle de başkanımızı da aradık, bütün başkanlarımızı da aramaya çalıştık. Hakikaten olağanüstü bir dünya deprem tarihinde herhalde karada yaşanan en büyük depremi yaşamış, ortak acıları olan bir komşuyuz. Adıyaman bizim için çok kıymetli. Sizler bizim için çok önemlisiniz, çok saygıdeğersiniz. Her biriniz bizim için kardeşsiniz, abisiniz. Ve biraz önce Ahmet Başkanımın söylediği gibi bizim medeniyetimizde acılar paylaşınca azalır, sevinçler paylaşınca artar. Bugün de artık bu hafta içerisinde önce Şanlıurfa'ya, sonra Kahramanmaraş'a, dün Hatay'a, bugün de komşumuza geldik, Adıyaman'a geldik. Aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olunca da bu sorumluluk ve bu görev bilinciyle de gelip birebir de telefonla konuştuk ama birebir de yüz yüze bir kat, öyle bir kat iki kat da değil. O zaman bizim bu konuda buradan çıkaracağımız derslerle de yapmamız ve yapmamamız gerekenleri var. Bölgenin daha güvenli, daha dirençli olması için yaptığımız bir çalışmayı sizinle de paylaşacağız. Ondan sonra da sizi dinleyeceğiz. Sizin görüş ve önerilerden çıkardığımız sonuçla Nurdağ ve İslahiye'de müstakil daire başkanlığı kurduk. Deprem sonrası iyileştirme daire başkanlığı. İş o kadar büyük ki birinin ikinci işiyle yapılacak bir iş değil. Adam sabahleyin Bismillah deyip kalkıp Nurdağ'ın deprem sonrası iyileştirmesine birinci derece çalışması gerekiyor. Oraya bütçe yönetilmeden olmuyor. İdari olarak güçlenmeniz gerekiyor. Altyapı, üst yapı ve sosyal işler. Burada en çok etkilenen kısımlar 4 şube müdürlüğü kurduk. Arkadaşlarımız sabah akşam şu an Nurdağ, İslahiye'deler. Hangi aşamadayız? Biraz sonra söyleyeceğim. Artık iyileşme aşamasındayız. Artık ekonomiyi konuşuyoruz. Artık küçük esnafı, ticareti konuşuyoruz. O yüzden yönetişime bir şeyi başarmak istiyorsak, bu benim kendi yerel tecrübemde. Biz göçe de bu şekilde hazırlıklı yaptık. Hakikaten o olmadan olmuyor. O olmasa dilek ve temenni oluyor. O yüzden dirençler için afet Allah hepinizden razı olsun.
Bir ayrı ayrı kim çekiyorsa ona bakalım.
Tamam mı? Allah'a başkanımızı da alıyoruz. Gel başkanım beraber.
Başkanım buyurun.
Buyurun.
Bitlis Valisi.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar, iyi çalışmalar.
Buyurun.
Sağ olun. Evet, çok.
Kolaylık versin Allah.
Amin efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Benim dönem arkadaşım geldi efendim.
Evet.
2 aydır buradayım aşağı yukarı.
Evet.
İşte ilk günleri kötü günleri.
Koordinatör valilerimizden çok istifade ettik.
Kayseri var burada. Ben varım.
Biz de önce Şırnak gelmişti.
Şırnak.
Şimdi Rize geldi.
Osman Bey de gelmişti, görev almış.
Biz beraber çok güzel çalıştık.
Islahiye'de Bingöl valisi vardı.
Evet.
Geliyor, köye gönderecektim. Ama Karabük valisi burada, şimdi ben ayrılacağım, yerime başka biri gelecek. Seçim dönemi. Bizim başkası yok tabii.
Tabii tabii. Herkesin kendi alanında.
Evet, hareketlendi. Hareketlendi. Nasıl geçti efendim toplantı bugün?
Hamdolsun. Biz zaten herkesten Allah razı olsun. Çok şükür.
Amin efendim.
Emeğinize sağlık.
Ciddi bir süreç atlattık. Allah razı olsun. Devletimizin sayesinde, sizlerin sayesinde.
Bu ekip işi. Herkesten Allah razı olsun.
Amin efendim. Amin. Amin.
Biz de hem dinledik hem anlattık. İnşallah aldığımız notları Genel Sekreterimiz Ankara Boyut'ta takip edecek.
İnşallah efendim. Bizde su verildi ama bir türlü Sağlık Bakanlığı'ndan geçiremiyoruz.
Suyumuz aslında iyi. Kaynak suyu klor seviyesi de iyi, bulanıklığı da iyi. Bu depremden önce hiç bulanıklığa bakmazlardı halk sağlığı. Şimdi bulanıklığa bakıyor. Buna rağmen iyi olmasına rağmen işte Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımız içilmemesi lazım denilince bunlar muhtemelen yanlış bilgi veriyorlardı kendilerine. Yoksa biz içilirdi.
Sağlık Bakanı'yla dün konuştuk biliyorum. Sağlık Bakanı'yla dün konuştuk, dedi ki izin vermeyeceğiz dedi. İzin vermeyeceğiz. Bir süre daha izin vermeyeceğiz dedi.
Bizim ekip bir teknik olarak gelsin baksın başkanım. Bizde de aynı sorun vardı.
Sağlık Bakanlığı parametreleri çek.
Yani şimdi o gün de söyledim.
Ama izin vermiyor.
Bulanıklıkta bakteri yoksa içilebilir.
Bizim Bakan Bey gelse.
İyi çalışmalar, hayırlı Ramazanlar. Ben Büyükşehir
Çadırlara falan gitmeyeceksiniz.
Yok, direkt geçeceğim ben.
Ben eşlik edeyim size.
Çok sağ olun.
İstiyorsanız eşlik edeyim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sizi yormayalım. İşinizden görüşmek üzere.
Başkanım, görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Sayın Valim görüşmek üzere. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanım.
Başkanım görüşürüz. Hoşça kalın. Ha, geliyorsun.
Allah'a emanet.